Herkese selamlar. Portal Bridge'deyiz. Beoble airdrop'u almıştık. Burada nasıl yapılacağını gösteriyor. Polygon'daki Beoble'larımızı Ethereum mainnet'e atacağız. Sonra orada swap gerçekleştirip B B L tokenlarımızı Ethereum'a çeviririz. Buradan karımız bir iki tane transaction olur. Mainnet üzerinde cüzdanımız güzelleşir. Birkaç işlem için gas fee parası gelir. Bizim için yeterli. Ben uzun zamandır Beoble girmiyorum. Bayağı oldu sanırım. Uzun zamandır giren arkadaşlar vardı. Onlar bu durumdan memnun değiller. Şöyle tokenlarımızı redeem edelim. Şöyle yedi dolar civarı fee'mizi ödeyelim. Gördüğünüz gibi aslında idare eder airdrop alanlar varmış. Ben yorumlarda gördüm. Güzel miktarlar kazananlar var. Ama bizim sadece işimiz Beoble farmlamak değil. Sağlık olsun.